Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Dünya malı bir zinettir, ancak amel kalabilir. Dünya malı bir zinettir, ancak amel kalabilir. Kendini hakir görenler bir gün yüce olabilir. Kendini hakir görenler bir gün yüce olabilir. Arafat dağı da bir yüce dağdır. İnanın peygamber ölmedi sağdır. Arafat dağı da bir yüce dağdır. İnanın peygamber ölmedi sağdır. Ravzasına vardım, gülistan bağdır. Seni ziyarete geldim efendim. Ravzasına vardım, gülistan bağdır. Seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, edebi olmayan yalnız kendine kötülük etmiş olmaz, belki bütün dünyayı ateşe vermiş olur diyor Hazreti Mevlana.
Onun için kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostları, sünnet-i seniyye de edeptir. Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnet-i seniyyesini, Peygamberimizin yaşadığı hayatındaki giyimi, kuşamı, şekli, şemali, hayatı, yemesi, içmesi, uyku uyuması, kısaca dünya hayatında yaşadığı her şeyi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi yapmamız gerekiyor. İstediğiniz kanuni düzenlemeleri yapın. İstediğiniz yasakları koyun. İstediğiniz kadar eğitim verin. Herkesi üniversite mezunu edin. Haya değeri, ahlaki vasıfları, Allah korkusunu ve bütün bunların asıl merciği olan şuurlu din duygusunu veremediğiniz müddetçe her türlü hayasızlıklar, ahlaksızlıklar, emin olun bir koronadan, bir kanserden daha tehlikeli olarak insanlara ve cemiyete sirayet edecektir. Mana yüzünü, Allah korkusunu, haya duygusunu kaybetmiş bir insanı hiçbir hukuk sistemi, hiçbir ceza, hiçbir kanunu düzenleme yola getiremez. Onun için kardeşlerim, insanların gönülleri ve yüreklerinde, mana aleminde Allah'tan korku olacak, haya duygusu olacak, edep olacak kıymetli kardeşlerim. Rabbim bizleri edepten, güzel ahlaktan ayırmasın. İşte şu 3 ayları fırsat bilelim kıymetli dostlar. 3 aylar gerçekten ayrı bir güzellik. Bakın Recep ayının son zaman dilimlerine girdik. Hemen hemen 3'te 2'si bitecek. Önümüzde Şaban var. Şaban ayında 1'e 300 sevap var. Recep ayında 1'e 100 sevap var. Her bir yaptığın iyiliğe. Ramazan-ı Şerif'te 1'e 1000 var. Allah'ım bize bu 3 ayları kıymetli kardeşlerim bir fırsat verdi. Günahlardan, kötülüklerden, belalardan sıyrılarak samimi tövbeyle Rabbimizin af kapısına sığınarak affolmaya layık bir kul olmak için gayretimizi göstereceğiz. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri hepimizi razı olacağı güzel hallerle hallendirsin. Kardeşlerim bakın 3 günlük dünya, işte geldik işte gidiyoruz. Ne diyor sevgililer Sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Can Ahmet'imiz, Nur Muhammed Mustafa'mız, Efendimiz, sahibimiz, Rabbimizin, sahibimiz, Yüce Mevlamızın peygamberi, Can Nebimiz şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Bu hadis-i şerifi de sizlerle paylaşıp yavaş yavaş kıymetli kardeşlerim artık programımıza son vereceğiz kıymetli dostlar. Can Nebimiz Efendimiz öyle buyuruyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. 7 engelleyici şey gelmeden önce iyi işler yapmakta acele ediniz. Günahlardan sıyrılma zamanı 3 aylar, evet. Günahlardan sıyrılma zamanı, bu fırsatı değerlendirin. Ecel gizli, nerede geleceği bilinmez. 7 engelleyici şey gelmeden önce iyi işler yapmakta acele ediniz. Nedir acaba bu 7 engelleyici? Acele edeceğimiz nedir? Yoksa gerçekten siz unutturan fakirlik, azdıran zenginlik, her şeyi bozup perişan eden hastalık, saçma sapan konuşturan ihtiyarlık, ansızın geliveren ölüm, gelmesi beklenen şeylerin en şerlisi Deccal, belası en müthiş ve en acı olan kıyametten başka bir şey mi beklediğinizi sanıyorsunuz? Ey insanlar! Ölmezden önce Allah'a tevbe edin. Musibet, hastalık, yaşlılık gibi ağır meşguliyetlere düşmezden önce salih ameller işlemede acele et. Çok zikir ederek, gizli ve açık çok sadaka vererek hele hele bu aylarda Allah'a karşı üzerinizdeki borcu ödeyin ki bol rızka, ilahi yardım ve zafere, halinizin ıslahına mazhar olasınız. Peygamberimiz buyuruyor, ölüyü 3 şey mezara kadar takip eder. Bakın, vefat eden ölüyü 3 şey mezara kadar takip ediyor. Ailesi, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri dönüyor, birisi baki kalıyor. Ailesi ve malı geri dönüyor. Ama ameli kendisiyle beraber gidiyor. Onun için çok akıllı hareket etmemiz gerekiyor kıymetli dostlar. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun kıymetli kardeşlerim.